Ay arkadaşlar, baba kız uyuyakalmışlar. Neyse, birazdan uyanırlar herhalde. Ben de gideyim içeride işlerimi halledeyim. Aa, burada uyuyan iki tane kişi var. Aman Allah'ım. Bunlar bana resmen fırsat oluşturmuş. Ben şu çilekleri hemen yemeliyim. Aa, şu çilekler benim olsun. İnanmıyorum. Bir de çikolata var. Bu çikolataları da hemen yemeliyim. Ne kadar da güzel uyuyorsunuz burada. Siz uyurken bunların hepsi benim olacak. Bir çocuk sesi duyuyorum sanki. Hemen bunları alıp kaçayım.
Baba.
Efendim?
Çilek ve çikolatalar gitmiş.
Aa, çileğimiz, çikolatamız nereye gitmiş? Gel buraya.
Hırsız almış.
Hangi hırsız almış?
Kedili hırsız.
Evimize hırsız mı girmiş?
Evet.
Biz uyurken mi girmiş yoksa?
Evet.
Aa, ne yapacağız şimdi ya? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Allah'ım.
Ne oldu? Hayırdır?
Anne.
Efendim kızım.
Kedili hırsız bizim çikolatamızı ve çileğimizi almış.
Ne zaman ya? Ben içerideydim. Hiç ses duymadım.
Biz uyuyorduk. Değil mi?
Uyuyor muydunuz?
Evet.
Allah Allah.
Gel buraya gel, bir düşünelim ne yapalım diye acaba ya. Bir otur, otur şuraya.
Baba şimdi
Acaba şöyle bir şey mi yapsak? Siz yine uyuyor numarası yapsanız da ben şuraya biraz bir çikolata daha koysam bu kedi yine gelir mi acaba?
bilmiyorum.
Gelirse biz de onu tuzağa düşürürüz.
Deneyelim bakalım.
Dolaba bağlarız.
Gel bir daha uyuyalım. Gel bir daha uyuyalım biz.
Bağlarız.
Uyuyalım.
Ben de şuraya bir çikolata koyayım. Başka bir şey koysam mı acaba? Koymayayım ya. Bir tane çikolata yeter. Şöyle ortaya atayım. Tamam, oradan görür herhalde. Bekleyelim bakalım. <laughs> Yine koymuş bunlar buraya çikolata ve hala uyuyorlar. <laughs> Ben şu çikolatayı hemen alıp diğerlerini de sakladığım yerden alıp bu evden çıkayım. Yoksa beni yakalarlar.
Seni yakaladık.
Aa, hırsız!
Beni yakalamayın, yakalamayın.
Hırsız gel buraya. Çikolatamızı al, çikolatamızı al. Kaç kaç kaç. Hırsız gelmiş buraya, gördün mü sen?
Zümra diğerlerini de sor. Zümra diğerleri nerede?
Diğerlerini de sor hemen.
Diğerleri nerede?
Ben diğerlerini şu dolabın içine sakladım. Zümra gidip al kızım oradan.
Aa, çabuk al gel. Buldun mu?
Evet.
Getir getir çabuk, hırsız saklamış oraya ya. Koş koş koş, hırsız kedi. Kovalım şu hırsız kediyi gitsin. Kov şunu, kov şunu, kov. Kov, kov, kov.
Eğer bir daha bu eve gelirsen seni hapise attırırız.
Değil mi Zümra?
Bu dolaba saklarız seni.
Hayır, atarız dışarıya.
Tamam tamam, bir daha asla bu eve gelmeyeceğim. Asla gelmeyeceğim.
Git git buradan.
Lütfen beni polise vermeyin.
Kov şunu. Kov şunu, kov.
Ben hemen giderim.
Git.
Kov şunu.
Arkadaşlar, hırsız kediyi kovduk evimizden. Çok şükür rahatladık ya. Çileklerimizi ve çikolatalarımızı alamadı.
<laughs> Zümra hepsini yakaladı geldi arkadaşlar.
Evet Zümra ya, nasıl yakaladın sen kediyi ya? Sen olmasan biz hala inanmıyorduk sana.
Çilek yer misin kızım? Hırsızdan yakaladığın çileği yesene.
Niye yemiyorsun?
Hı hı. Al bakalım. Ben yiyeceğim.
Umarım bir daha gelmez bu hırsız yahu.
Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Kapatıyor.
<laughs> Yedi ya. Sen kediden de betersin. <laughs>